Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Heyecanlı bir gün, heyecanlı bir anımı sizinle paylaşmak üzere kayda girdim. GoPro'mu yanıma almıştım. Ankara Çay yolundayım şu anda. Gece saat 1.30 civarında otobüse bindim ve sabah saat 7.30-8 gibi Ankara'ya geldim. Gelme sebebimi tahmin ediyorsunuz, biliyorsunuz. Yeni bir motosiklet almak amacıyla buraya geldim. Yeni aldığım motosikleti şimdi size göstereceğim ama neden aldığımı, neden tercih ettiğimi, alım satım yapmak için mi, yoksa uzun süre binmek için mi, neden bu markayı tercih ettiğimi İstanbul'a giderken hepsini anlatacağım. Ama önce hangi motosikleti aldım onu size göstereyim. Evet, görüyorsunuz BMW uçak pervanesi amblemli BMW S1000xr 2020 model bir motosiklet bu. Uzun zamandır aslında planladığım, hayal ettiğim, uzun zamandır hep böyle radarımda olan ama bir türlü kısmet olmayan bir motosiklet modeli. S1000rr motor bloğunu kullanan fakat onun kısıtlanmış bir versiyonu olan S1000XR'ı tercih ettim. Tercih ederken bana yardımcı olan Orkun kardeşim, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Satma sebebini öğrenebilir miyim?
3 yıldır kullanıyordum. Birazcık artık hani yeniliğim mantığındaydım. Hayabusa'ya bir yandan da bakıyorum. Hani o yüzden hani satıyorum. Yoksa onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Çok da sevdiğim, çok da önerdiğim bir motor.
Peki özellikle şunu sorayım. Piyasada genelde böyle bu motosikletlere 550-600 bin bandında fiyat yazıyorlar.
Hı hı.
Sen sıfır fiyatının altında bir rakam yazmışsın. Sebebi ne?
Çünkü olması gereken o. Yani insanlar aslında sıfır fiyatının altında. Ya ederi budur bence. Hani sıfır fiyatından daha yüksek rakamlar yazdıklarında piyasayı yükseltiyorlar. Hani sahibinden şu an hani reel rakamlar üzerinde ilerlemiyor. İnsanlar da piyasayı birazcık sahibinden zannediyorlar. Ya bence piyasası hani sıfır fiyatı neyse 2022'si altında 50 bin lira 60 bin lira altında olmalı. Yani normali doğalı budur işin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ne kadar aldım, fiyatı ne kadar, sıfırı ne kadar, bu motosiklet ne kadar, ne kadar eder hepsini tek tek anlatacağım size ama önce notere gidelim, üzerime satışı alayım, ondan sonra detayları anlatacağım. Bir tane olay yaşadım, gelir gelmez eldivenin tekini kaybettim, onu nasıl halledeceğim onu da bilmiyorum. Hadi şimdi notere. <laughs> Hadi Orkun.
Hayırlı olsun çok.
Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, noter satışımızı yaptık. Şimdi Orkun kardeşim arabasıyla birlikte beni tekrar motoru aldığımız yere, yani evine götürecek. Çünkü yolda gelirken eldivenimin tekini düşürmüşüm abi. Tek eldiven kaldım. Dedim ki Orkun'a, ya kardeşim bana bir tane <laughs> eldiven ver, ben İstanbul'a gideceğim. Yani tek eldivenle gitmeyeyim veya buradan 1000 liraya 2000 liraya bir daha eldiven almayayım. Evde 4-5 tane var. O yüzden dedi ki ya abi bulabilirsek dedi gidelim eve, bir tane eldiven vereyim sana dedi. O yüzden bir daha evine gideceğiz. Bir de farkındaysanız plaka da yok. Çünkü özel plakaymış Orkun'un plakası. Özel 20 bin lira para vermiş plakaya. Dedi ki ben bunu alacağım. Tamam dedim ona da. Şimdi eldiveni alacağız. Gideceğiz. Bir de plaka bastıracağız. İyi oldu bir taraftan da 06 plakaydı. 34'e dönmüş olacak. Hadi bakalım, bismillah. Hazırız. <laughs> Vay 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 vay. 4 silindirin sesine bak. Oo, çok yumuşak bir ses. Ve çok kıvrak bir makine. Dur biraz kullanayım da makine hakkında bir şeyler söylerim.
S1000xr. Abi otobüs yolculuğu o kadar zor bir şeymiş ki. O kadar zor bir şeymiş ki. En son bir 10 yıl önce falan yapmıştım galiba. Ya yemin ederim böyle perişan haldeyim şu anda, perişan. Yani aynı koltuk üzerinde bir 7-8 saat yolculuk yapmak insanı gerçekten felaket yoran bir şeymiş. Geceleyin saat 3'te 4'te tam uyuyorum, gözüm tam kapanacak ulan çay servisi kahve servisi falan yapıyorlar. Dedim ki Allah'ım otobüsle yolculuk yapmak zorunda olanlara sabır ver diye dua ettim içimden. Ya biz bir de alışmışız motosikletin bu rahatlığına, ferahlığına veya otomobilinizle, kendi otomobilinle yapılan seyahate. Vay be! Vay be! Bakayım cam ne kadar yükseliyor. Oo güzel. Quick shifter da var. Ama 8300 kilometre demişti bana Orkun. 8800 kilometre çıktı. Yani bir 500 kilometrelik bir aldatmaca yaşandı. Orkun izliyorsan <laughs> kardeşim, bir de abi bakım tarihi gelmiş. Yani sadece şeyi değil. Şuradan döneceğiz galiba. Tabii Ankara'nın yabancısı olunca. Bakım kilometre olarak da olmamış, 10.000 olmamış ama tarih olarak da olmuş. Yani döndüğümde bakımını yaptırmam gerekiyor. Dedim ki kardeşim bunları söylemedin. Ben bu buraya geldim. Hani 2000 lira tutsa bakımı 1000 lirasını düş dedim. Sağ olsun o da düştü vallahi. Çünkü artık 3'ün 5'in hesabını yapıyorum. O kadar pahalıya aldığım bir motor oldu ki çünkü. Bu motoru satabilir miyim, satamaz mıyım vallahi hiç bilmiyorum. Hiç. Satamasam da kullanırım ya. <laughs> Evet. Şimdi şeyi söyleyeyim size. Makineyi ilk gördüğümde Orkun dedi ki bir yere göstermek istiyor musun? Bir ekspertiz yaptırmak istiyor musun dedi. Ben de dedim ki ben bir bakayım. Az çok yani yıllardır da bu işi yapıyoruz. Az çok anlıyoruz bu işlerden de dedim. Hemen yanına gelir gelmez şurada bir tane ufak bir çizik gördüm. Dedim ki bundan bana bahsetmedin kardeşim dedim. Abi ben de yeni gördüm dedi. Tabii doğru yalan <laughs> bilemiyorum. Bunun görünce daha böyle dikkatli baktım tabii ki sağında solunda başka bir şeyler var mı diye. Özellikle hani şu şeyler, gidon topuzları, aynanın köşeleri, aynaların, şu sinyaller, buralardaki parçaların bu çizikleri var mı? Şuradaki bu bağlantı mesnetinin şeyi, nedir bu saplamanın olduğu yer? Şu özellikle ayak beklerinin altını kontrol ettim. Şuralarda sürtme var mı? Buralarda var mı? Orta sehpasında var mı? Egzozda, egzoz dışında var mı? Şuralarda var mı? Diye özellikle hani düşen motorda genelde hasarlar orada olur ve düştüğü zaman hepsini halledemezsin. Yani bunu değiştirebilirsin belki ama yani şuradaki sürtmeden kaynaklı bu peklerdeki şeyleri değiştiremezsin abi. Yani değiştirmek istemezsin, masraflı olur çünkü. Bir şekilde ortaya çıkar. O yüzden baktım çevresinde hiçbir şey yok. Sonra tabii geldim balatalarını falan kontrol ettim. 8000'deki balatalar mı bunlar? Diskleri kontrol ettim falan. Genel olarak şöyle diri duruyor mu durmuyor mu bunları kontrol ettim. Dedim ki kardeşim ekspertize falan gerek yok.
Alalım gidelim dedim. Motor belli ki temiz. Zaten 8000 kilometreki motorda da hani plakası da temiz olduğu için, plakasında da bir hasar kaydı çıkmadığı için, genel olarak da diri durduğu için herhangi bir ekspertiz yaptırma ihtiyacı duymadım. Evet, eldivenlerim nasıl? Gayet güzel değil mi? Bir tanesi böyle bir şey. <laughs> Bir tanesi böyle bir şey abi. Ya onda da uzun kışlık eldiven varmış. Dedim ki abi kışlık eldiven beni yakar pişirir. Tamam korur belki ama sen dedim şu yarım eldiveni var. En azından elimin üstü rüzgar almasın. Mecburen abi böyle döneceğim. Çünkü hani 1500-2000 lira bir eldivene vermek istemiyorum. Evde çünkü 4-5 tane var benim. Yani idare ederek mecburen böyle gideceğim. Yapacak bir şey yok. Ankara'nın plaka basım yeri burasıymış. Şuradaki sıraya bakar mısınız arkadaşlar? Kalabalığa bakar mısınız? Plaka montajı. Başvuru buradan mı abi? Başvuru şuradan. Evet sevgili arkadaşlar, Ankara'da plaka işini de hallettik. Şöyle plakamı da size göstereyim. 34 çıktı. Yani başka bir şehirde alsanız bile plakayı, eğer ikametgahınız İstanbul'sa, yani ikametgahınız neresiyse oranın plakasını veriyorlar size. Yani 06'dan 34'e döndürmüş olduk. Hemen montajını yapayım. Ondan sonra yola çıkayım. Sevgili arkadaşlar, şimdi konuyu anlatmaya başlayayım. 2 hafta öncesine kadar benim hiç böyle bir motor alma niyetim yoktu. Hiç. 2 haftadır da BMW s1000xr kovalıyorum. Şimdi sebebini anlatacağım. Bu motoru neden aldığımı. Hani kullanmak için mi, alsat yapmak için mi, veya ne için aldım onu anlatacağım size. Ben aslında başka bir motor aldım. Başka bir motorun ön siparişini vermiştim. Onu bekliyordum ki ta Multistrada'mı satarken bile diyordum ki daha düşük cc'li böyle 750, 800, 900 cc'lik bir model alacağım. Öyle yakıt tüketimi benim için çok önemli. Hani Multistrada'da 100 kilometrede 8 litre, 9 litre yakıyorum. Hani bana koyuyor demiştim. Tabii başka sebepler de vardı da asıl sebep buydu. O yüzden hani büyük motor almayacağım, 4 silindirli motor almayacağım demiştim ama siparişini verdiğim motor gelme tarihi belirsizleştiği için, gelme durumu gelse bile yeterli stokta gelmeyeceğini öğrendiğim için, bana sıra gelmeyeceğini öğrendiğim için dedim ki abi ben hani uzun uzun yıllardır hayalini kurduğum bir motor var. Hayalini kurmakta şöyle, ta Crossrunner zamanından beri ben bir s1000xr kovalıyordum. Beni iyi takip edenler hatırlar, bunu birkaç kere söylemiştim. Crossrunner'dan sonra S1000XR'a geçerim niyetiyle Crossrunner kullanıyordum. Ama o arada araya bir Ducati girdi ve o Ducati maceram benim bir 3-4 yıl sürdü abi. 3-4 yıl Ducati'den kopamadım. Yenilendi, modeller yenilendi. İşte 4 silindirlisi geldi. Tasarımlar şahane oldu falan. 3-4 sene boyunca Ducati kullandım ama çok uzun süre Ducati kullanınca da insanların gözünde sadece Ducati'ye binen, sadece Ducati'ci, Korlasçı bir adam imajı çizmeye başlayınca bu sene karar vermiştim, Ducati'ye binmeyeceğim.
Bu sene başka bir markaya bineceğim demiştim. O başka markada da sipariş verince, sipariş gelmeyince dedim ki benim abi bir şey almam lazım yani bu döneme kadar. Çünkü yola gidiyorum, festival oluyor, bir iş oluyor, güç oluyor. Gitmeye motorum yok şu anda scooter haricinde. Sonra S1000XR'a bakarken de fiyatlarına 550'den başlıyor. 600 lira, 650, 700'e kadar da gidiyor. Bunun hem paketleri falan var. Bu 15.000 devir çeviren paketleri falan var. Hani çok güzel motorlar abi. Yeni tasarımı bu 2020'de çıkan bu kasasıyla çok güzel oldu. Ben de abi kovalıyordum, uzun zamandır bakıyordum ama hiç de böyle niyetlenmiyordum. Ciddi olarak bakmıyordum. Sonra bir Forza 250 aldım hatırlarsanız, böyle alsat yapmak için. 105'e aldım, 150'ye sattım. Onunla ilgili iki bölüm içerik ürettim. Bu işler nasıl dönüyor? İlgi gördü, takip edildi. Alsat piyasasının nasıl olduğunu görmüş oldum bu sayede de. Düşük CC'de çok iyi dönüyor alsat piyasası. Fakat büyük CC'de o kadar hızlı dönmüyor, o kadar iyi dönmüyor. Dedim ki ulan bunu da denerim. Hem bak şimdi şöyle özetleyeyim, çok karıştırmayayım olayı. Birincisi, siparişini verdiğim motorun birkaç ay daha gelmeyecek olması, yazın motorsuz kalmamak adına bunu tercih ettim. İkincisi, uzun zamandır s1000xr kovalıyordum. Ta Crossrunner yıllarından beri s1000xr almak istiyordum ama bir türlü kısmet olmamıştı, bir türlü yolumuz kesişmemişti. Üçüncüsü, alsat piyasasında scooter piyasası çok hızlı dönüyor. Düşük CC'ler ama yüksek CC o kadar hızlı dönmüyor. Bunu da denerim belki diye düşünerek tercih ettim. Dördüncüsü, hiç daha önce benim bir BMW motosikletim olmamıştı. İlk kez bir BMW sahibi olmak istedim, ne yalan söyleyeyim. Hem kullanımı hem işletimi açısından BMW sahibi olmanın şeyini yaşamak istedim. O yüzden abi arttırılabilir bunlar tabii ama bütün bu sebeplerden dolayı BMW S1000XR'ı tercih ettim. 8900 kilometrede bunu hani ben 10.000 15.000 yaptıktan sonra satılığa çıkaracağım. Satılmazsa da çok da önemli değil, kullanırım diye düşünerek aslında tercih ettim. Hani o riske giriyorum, büyük CC riskini, ama o riskin sonunda hani zarar edersem, satamazsam problem değil abi, motor güzel, ben bunu kullanırım diye de düşündüm. Bunun yanında hani arazi ve offroad özelliği olmayan bir motosiklet olduğu için de tabii ki ben araziye girmeyi, hafif böyle toprakta sürmeyi falan seviyorum, korkusuzca girmeyi. Öyle bir özellik vermediği için tabii ki bir eksiklik bu benim adıma ama yolda verdiği özellikler onu tabii tamamlıyor. <laughs> Anlatırım onu inceleme bölümlerinde. Bunun yanında benzin fiyatını soranlar olacak. Ya kardeşim Ducati'yi benzin diye sattım diyorsun, gidiyorsun 4 silindirli s1000xr alıyorsun. Sen ne ayaksın Selçuk diyenler olacak. Bunun yakıt tüketiminin çok basmazsan her motorda olduğu gibi ortalama 6 litreler, 6,5 litreler civarında olduğunu biliyorum. Ve ben bu motosikleti şehir içerisinde sürekli kullanmayacağımdan da eminim. Şehir içerisinde çünkü scooter kullanmayı seviyorum ben. Scooter'la gidip geliyorum her yere. Çok daha kolay, pratik oluyor ve daha az maliyetli oluyor. Dolayısıyla hani uzun yol yaptığımda ihtiyacımı karşılayacak bir motor olacağı için hani bu anlamda yakıt tüketimini düşünmüyorum. Başka ne soru olabilir kafalarda? Başka da ne soru olacak abi işte aldığım motor s1000xr.
Road modunda bile canavar bir motor. <laughs> Tabii son dönemlerde biliyorsunuz motosiklet fiyatları fahiş seviyede yukarı çıktı. Bu motosikletin sıfırının fiyatı bugün alsanız 2022 kasa, Kasım'a tarihi veriyorlar, bu bir. Yani ben onu da sordum tabii Borusan'a. Kasım'dan önce motor yok dediler. Sıra var dediler. Kasım'da da alsanız, Ekim'de de alsanız fark etmez. 550 bin liradan başlıyor en boş paketi. 650 bin liraya kadar da gidiyor. 650-700 bin liraya kadar da gidiyor. İkinci el ilanları ise yine 550 bin liradan başlıyor. Yine 600, 650, 700 bin liraya doğru gidiyor. Yani ikinci el fiyatları sıfırından ucuz değil. Ben bu motosiklete bakarken İstanbul'da hani bir sürü motosiklet var ama düşük kilometreli olmasına rağmen hani fiyatları sıfır fiyatında. O sıfır fiyatına kullanılmış motosiklet almak istemedim, ne yalan söyleyeyim. Madem kullanılmış alacağım, biraz daha ucuz almam gerekir diye düşündüm. O yüzden o fiyatı verenlere tekliflerde bulundum. Hani 500 yazana 450 dedim. 600 yazana 500 dedim. Ne bileyim, hiçbiri yemedi, hiçbiri olmadı, hiçbiri satmadı yani. Sonra bu Ankara'daki buradaki arkadaşa dedim ki 480 yazmıştı fiyatı. Dedim ki hocam 450 bin lira param var. Verirsen geleyim alayım. Abi dedi dalga mı geçiyorsun? Ben zaten piyasanın en ucuz fiyatını verdim. Sıfırından daha ucuza en az yazan benim. Almak istersen 480'e gel al dedi. Sonra ben vazgeçtim almaktan. Sonra baktım, araştırdım falan. Bütün o anlattığım şeyler de yaşanınca dedim ki gideyim abi ben bunu 480'e alayım. Yani alış fiyatım 480 bin lira sevgili arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyenler çok olacak. Yuh! 500 bin liraya motor almışsın Selçuk. Bu nasıl bir paradır diyenler olacak. Aynı şeyi ben de söylüyorum bakın. Bunu sadece siz söylemiyorsunuz. Ben de diyorum yuh. Ulan ben 500 bin liraya motor alacak birisi değilim normalde. Hayatta almam o parayı, hayatta vermem. Ama şu andaki konjektör, ekonomik yapı bunu gerektiriyor abi. 500 bin liraya ucuz bile aldığımı söyleyenler oldu. Aa ucuz almışsın, niye almışsın falan diyenler oldu. Düşünün yani durumu. Çünkü 550'den başlıyor, 650-700'e kadar gidiyor. Bundan bir ay sonra kaç lira olacağını bilmiyoruz. Düşmesi gibi bir imkan yok, ancak yerinde sabitlenir. Bunu da bildiğimiz için, zarar etmeyeceğimi de bildiğim için o yüzden sıkıntı yapmadım abi. 480 bin TL parayı saydım. Ha bu arada bu motosiklet 2020 model. 2022 modelle arasında tek fark neymiş biliyor musunuz? Sadece renk farkı, grafik sticker renklerinin tasarım farkıymış. Bunun haricinde motor bloğunda özelliklerine hiçbir farklılık yokmuş. Bu orta paketi galiba. Bir de bu yarış kırmızısı diye geçiyor. Ekstra parayla alınıyormuş bu yarış kırmızısı. Yani normal stickerların rengin yerine bunu almak istediğinizde ekstra paraymış. Hani 3 kuruş pahalı olsun, kırmızı olsun sözü demek ki oradan geliyor. Elektronik süspansiyon üzerinde standart, quick shifter standart, EC kısıtması standart, ne bileyim bir sürü standart özelliği var. Her şey var yani motorda, yok yok. Oynayan camı bile var. Aha bak göstereyim. Al böyle kısaltıyorsun falan. Bunun bir de M paketi var. M paketi 15.000 devir falan çeviriyor.
Hani daha yüksek karbon donanımlar Akrapovic egzozla falan geliyor. Farklı tasarım, dizaynla falan geliyor. Gerek yok abi. O kadar fazla devir çevirmesini de istemem abi. 11.000 devire kessin, girsin kesiciye. Şöyle bir özelliği var bu motorun. Eskiden kullandığımdan hatırladığım kadarıyla da biliyorum. Bak zaten 6. viteste kullanıyorum farkındaysanız. Hem yakıt tüketimi az olsun diye hem de hani sakin gidiyorum. Motor da gidiyor. Bak 3000 devirlerde falan gidiyorum 6. viteste. Müthiş dolu, müthiş. Müthiş smooth bir alt devir torku var bu motosiklette ve road modundayım şu anda. Az önce kayıtta değilken diğer modlara şöyle bir bakayım dedim. Dinamik Pro'ya aldım. Orada var ya böyle bir 6000, bak 6000 de değil o. Kaç o? Evet 6000'e gelince bir coşuyor. Bir manyaklaşıyor motor. <laughs> Vallahi başka bir motor oluyor yani. Yani sport modu Dinamik Pro diye tahmin ediyorum ama bana şu anda road modu yeter. Modlar arasında geçiş yaptıkça süspansiyonlar da otomatik olarak değişiyor, semi aktif. İsterseniz buradan süspansiyon ayarlarını kendiniz de vermiş olduğu ayarlara göre yapabiliyorsunuz. Yani şey yapamıyorsunuz. Tek tek girip rebounduna, kompresyonunu değiştiremiyorsunuz ki. BMW'lerin hepsinde böyle. Anahtarsız çalıştırması, led farları, viraj yönü bilmem ne falan hepsi var yani motorda. Şu andaki duygularımı tahmin ediyorsunuzdur. Yeni motosiklet almak çok güzel bir şey sevgili arkadaşlar. Allah herkese gönlündeki motosikleti nasip etsin. Yeni motosikleti nasip etsin. Gerçekten müthiş bir duygu ve özellikle de istediğin, arzuladığın bir motosikleti satın alabiliyor olmak, o güce sahip olabilmek de ayrı bir haz, ayrı bir mutluluk. O yüzden çok mutlu duygularla şu an sürüyorum. Hani 450 kilometre dedim ya İstanbul. İsterse 1000 olsun. Bugün giderim ben. Bugün ben 2000 kilometre giderim, öyle söyleyeyim. Öyle bir hisle sürüyorum şu anda. Şimdi biraz kullanayım. Daha sonra tekrar kaydı açar, devam ederim. Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir şu hızlarda seyrediyorum. 150 ile 170 bandında 100 kilometrede 6.3'e kadar çıktı. Ben hani daha fazla bekliyordum. Yani 7'ye yaklaşır diye tahmin ediyordum ama ne yalan söyleyeyim, bu şey beni sevindirdi. Bu yakıt tüketim oranı beni sevindirdi. Yani umduğumdan daha az yakan bir motor çıktı uzun yol itibariyle. Tabii ki şehir içerisinde 6.5-7'leri bulacaktır ama en azından hani çok performansı kullanmayınca, canını almayınca 8-9 litrelere çıkmayacaktır umudunu gördüm. 6.4'ü çıktı bu arada. 6.5 diyelim biz ortalamasına. Yani 150-170 bandında uzun yolda. Bu arada hava sıcaklığı da 17 dereceye düştü. Tabii Bolu Dağı'na doğru geliyorum. Burada hava sıcaklığının düşmesi gayet normal. O yüzden şurada bir yerde bir yer bulursam durayım, üzerime bir şey geçireyim içime. Üşüdüm, üşüdüm, hem de çok üşüdüm. 13 derece ne lan? Ulan 25'lerden 13'e düştük arkadaş. Bayağı soğudu ya. Oh, sıcak sıcak.
Başlarım böyle göstergeye de ha. BMW iyi dedik iyi dedik de abi bu nedir ya? Bir saattir uğraşıyorum şurada ya. Bağlanmıyorum abi, vazgeçtim ya. Şeyi de bozdum. Kaskımla telefonun bağlantısını da bozdum bu arada. En azından elci kısıtmayı bari açayım. <laughs> O özelliğinden faydalanayım abi. Ne yapayım yani? Ya bütün motosikletlerde bu var. Bakın interkomunuzu telefonunuza bağladıktan sonra, gösterge paneliyle eşleştirdikten sonra, sonra kaskınızı da bağladıktan sonra bunu açıp kapattığınızda birbiriyle olan iletişimde kopukluklar yaşanıyor. Yani tam müziğinizi açtınız, yola çıktınız. Sonra motoru açtınız, çalıştırdınız. Haydi bu bağlanınca oradan kopuyor, öbürü kopunca buradan kopuyor falan. Yani şunu bir düzeltemediler be abi. Bu sadece şeylerde güzel. Apple CarPlay ve Android CarPlay olan motorlarda güzel oluyor. Onlarda sıkıntı olmuyor. Onun haricinde şu Bluetooth'lu bağlantılar falan abi hakikaten zor ya. İnsan uğraşmak için bağlanmasın lanet olsun dedirtiyor yani. Hani bunda da öyle abi, onu da söyleyeyim. Bunda da öyle yani. Bu arada tabii BMW'nin bütün motosikletlerden ayıran bir özelliği var ki şu joystick sistemini, buna bayılıyorum ben abi. O kadar kolay kullanım sağlıyor ki bu joystick. O kadar güzel düşünülmüş bir şey ki. Müthiş müthiş abi. En iyisi bunda. Yıllardır söylerim bunu. Yeni söylediğim bir şey değil. En iyi kontrol bence BMW'de abi. Motopixel TV yolculuklarının olmazsa olmazı yağmuru yine buldum, yakaladım ve yağmurda sürüşe başladım. Ama ilerisi açık göründüğü için yağmurluk giymek için durmamayı planlıyorum şu anda. Eğer ki <laughs> ya bu da çok zor bir karardır abi. Yağmura yakalanırsın. Dur ileride dur, dur birazdan bitecek falan diye düşünüp yağmurluk giymezsin. Donuna kadar ıslanırsın, ondan sonra yağmurluk giyersin ya. Benim yaptığım da şu anda bu. Çünkü şu anda inmek istemiyorum motorun üzerinden. Ama ileride bitecek, onu görüyorum abi. Bu burada yağıyor şu anda. İnşallah öyledir. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Yağmurdan kurtulamadım ah. Yağmursuz sürmekti isyanım. Ara ara bir yakalanıyorum şiddetli şiddetli. Tam durayım da bir yağmurluk giyeyim dediğim anda tekrar böyle bir duruluyor. Sonra şöyle kafayı kaldırıyorum. Vizörü temizliyorum rüzgarla. Ama güzel, keyifli abi. <laughs> Tabi motor yeni olunca böyle sevdiğin, istediğin bir motoru sürünce yağmuru falan da çok iplemiyor insan.
Evet, Opet'te bir mola verdim ve 16,5 litre benzin aldım ve 450 TL daha ödedim. 300 küsür öyle ödemiştim, 400 öyle. Yani İstanbul-Ankara arası aşağı yukarı 1000 liraya geliyor. Bunun artık giderim. Bir daha almam benzin ama vallahi insana çok koyuyor ya bu benzin parası. Çok çok koyuyor abi. Abo! Bu Sakarya Düzce il sınırına girdikten sonra bir yağmur başladı, bir yağmur başladı. Sonu da pek görünmüyor gibi. Galiba yağmurluk giymek zorunda kalacağım gibi görünüyorum ama. <laughs> Bayağı da ıslandım abi giyene kadar. Şu anda giysem içimde patlayacak sular. Fena yağdı abi. Fena yakalandık. Şans. Yine olumlu tarafından bakarak diyoruz ki bereket yağıyor, bereket. Hayırlı olsun diyor gökyüzü. Bereketli olsun diyor. Deyip öyle geçiştireyim abi. Ulan sonu da açık görünmüyor ha. Ay arkadaş şansa bak ya. Anam bacaklarım ıslandı anam. Ha şurada açılıyor sanki gökyüzü biraz. Dörtleri yakmışlar. Niye dörtleri yakıyorlar abi? Durum tehlikeli o yüzden mi? Yollar kayıyor mu? Al işte açıldı. Al. Açıldı da. Açılana kadar donuma kadar ıslandım abi. Of. Sevgili arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Bana güleceksiniz ama ben kendime şu anda çok sinirleniyorum. Çünkü az önce dediğim bir buçuk saat önce şeye uğradım. Bu Sakarya Pamukova'daki Mehmet Yıldırım'ın Yıldırım motoruna uğradım. Hani yol üzerindeydi. Bir 10 dakika uğrayayım, bir çayını içeyim, oradan geçerim İstanbul'a diye. Uğradım, oturduk, sohbet muhabbet ettik. İşte motorcu muhabbeti yaptık. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Çıktım İstanbul'a doğru. İstanbul'a oradan ne kadar? 120-130 kilometre falan. Abi Ankara yönüne girmişim. Nasıl oldu? Nasıl girdim? Nasıl başardım? İnanın bilmiyorum. İnanın. Ve 100 kilometre geldim biliyor musunuz? 100 kilo... <laughs> Allah'ım yarabbim, 100 kilometre geri geldim. Ve 100 kilometre sonra Ankara Bolu tabelasını görünce dedim ki ne Ankara Bolu'su dedim ya, İstanbul'un gelmesi lazım. Bir baktım meğer ters yöne gidiyormuşum. Yani buna salaklık mı dersiniz, yorgunluk mu dersiniz bilmiyorum ama böyle bir salaklık yaptım abi. Ben salaklık diyorum. Ve şu anda acayip sinirliyim kendime. Hani benzini az yaktırayım diye de çok böyle basmadan da gitmeye çalışıyorum. Yağmur bir taraftan yağıyor falan. Abi yani Hani Allah beterinden saklasın, Allah daha kötü şeylerden saklasın ama şu anda acayip sinirliyim, acayip, öyle böyle değil. Hani bir kapanış konuşması da hazırlamıştım ki galiba yapamayacağım. O yüzden ne olur kusuruma bakmayın. Ben şimdi 100 kilometre geldiğim, yanlış geldiğim yolu bir daha 100 kilometre geri gideceğim. Üzerine bir 120 daha ekleyin. 220 kilometre. Yani Ankara İstanbul arasını bir 600 kilometreye çıkarmış oldum abi. Ne olur kusura bakmayın. Bu motorla ilgili içerikler gelecek, inceleme bölümü gelecek. Instagram'da paylaşımlarını yapacağım, bakımlarının ne kadar tuttuğuna dair. Hani akıllardaki soru işaretlerini giderici. Burada kapatayım. Çok sinirlendim çünkü hakikaten ya. Ulan boş yere bu kadar yol gelinir mi ya? Of. Bir de yağmur abi. Yağmuru meğer arkamda bırakmışım ben. Yağmura doğru bir daha gittim. Hani tam yağmur bitti kurtuldum diyordum. Yağmura doğru geldim abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan arkadaş aklında ne vardı ya? Ne düşünüyordun da yanlış tabelaya girdin ya?